Yine bir palamut için denize açılıyoruz akşam saati bu sefer. Sabahtan gırgırlar çıktılar denize, ağlarını serdiler. Bakalım biz oltayla bir şey yapabilecek miyiz? Ya kısmet diyelim, çıkalım.
Yamansın her zaman aldattın beni. Kah düşürdün kah kaldırdın felek. Mecnunsun diyerek Leyla peşinden. Issız vadilere saldırdın felek, yedirdin kelek. Rehbersin dedim ben ise kördüm. Elimle başıma çok çorap ördüm. Kendimi bıraktım halimi gördüm. Hesapsız günahlar aldırdın felek, yedirdin kelek. Yedirdin kelek oy. Şifadır dedin, zehir tattırdın. Gençliğin okunu boşa attırdın. Körlerin yurdunda ayna sattırdın. Çıkmaz sokaklara daldırdın felek, yedirdin kelek. Barışmadı gönlüm verdiler senle. Ne bir iş bilenle ne de boş gezenle. Hicran köşesinde bozuk düzenle. Neyse ne her telden çaldırdın felek.
Yamansın her zaman aldattın beni. Kah düşürdün kah kaldırdın felek. Mecnunsun diyerek Leyla peşinden. Issız vadilere saldırdın felek, yedirdin kelek. Rehbersin dedim, ben ise kördüm. Elimle başıma çok çorap ördüm. Kendimi bıraktım, halimi gördün. Hesapsız günahlar aldırdın felek, yedirdin kelek. Yedirdin kelek oy. Şifadır dedin, zehir tattırdın. Gençliğin okunu boşa attırdın. Körlerin yurdunda ayna sattırdın. Çıkmaz sokaklara daldırdın felek, yedirdin kelek. Barışmadı gönlüm merd ile senle. Ne bir iş bilenle ne de boş gezenle. Hicran köşesinde bozuk düzenle. Neyse ne her telden çaldırdın felek.
Evet, hem hava kararmaya başladı hem de ufak tekneler, yani 10 metrelik tekneler ağ sermeye başladılar. Uzatma ağları sermeye başladılar. Şu andan itibaren çektirme yapmak zorlaştı tabii. Oltamızın takılma ihtimali var. O yüzden yavaş yavaş toplanıp limana doğru dönüşe geçiyoruz.
Alırım ben. Ondan daha iyisi var. Ha, bunu patates kızartması gibi yapacaksın. Tüm balığı öyle yapacaksın. Çünkü eğer yağ kızgın değilse yağı balık çeker ve yani lezzetsiz olur.
Çok yağlı bir şey olur ya.
Aynen öyle. Yani patates kızartmasını düşün. Hani tekrar söylemiştim onu.
Zaten üzerinde mısır unu da var. Olduğu gibi yağ çeker üstüne.
Tabii canım.
Balık taze olduğu için bak kuyruğunu yukarı kıvırıyor.
Aynen.
Balık taze olmasa
Daha bir saat olmadı sudan çıkalı.
ya anladım işte şu kuyruğunu kıvırması balığın yani yeni sudan çıkması demek bak.
Evet, kuyruklar havada.
Koyduğun gibi havada.
Hop, iyice dikti havaya.
Aslında balığı bekleteceksin. En azından yani en az 8 saat bekleteceksin onu. Şey pardon, en fazla 8 saat. Az değil, fazla. En fazla 8 saat bekletip öyle yapacaksın.
Kuyruklar dimdirek havaya kalktı hepsi. Dans ediyor kuyruklar. <laughs> Eline sağlık Ali Osman Kaptan. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada kanala abone olmayı da unutmayın.